Beşiktaş'ta transfer bombası. Dünya devi Rafa Silva'nın peşine düştü. Bu sezon Beşiktaş'ın göze çarpan isimlerinden biri olan Rafa Silva için flash bir iddia ortaya atıldı. Sezon sonunda siyah beyazlı kulüpten ayrılmak istediği yönünde haberler ortaya atılan Portekizli Yıldız için İtalyan devinin devreye girdiği iddia edildi. İşte haberin detayları. Tüm olumsuzluklara rağmen ortaya koyduğu performansla Beşiktaş'ın en dikkat çeken isimlerinden biri olmayı başaran Rafa Silva'nın sezon sonunda, geleceğine dair nasıl bir yol haritası izleyeceği merak konusu. Son gelen iddialar Portekizli oyuncunun takımdan ayrılmak istediği ancak siyah beyazlı yönetimin oyuncuyu ne pahasına olursa olsun takımda tutmak istediği yönündeydi. Rafa Silva'nın bu performansı Avrupa kulüplerinin de ilgisini çekerken, 31 yaşındaki futbolcuyu İtalyan devi Inter'ın istediği öğrenildi. Hakan Çalhanoğlu'nun da formasını giydiği Milano ekibi Portekizli Yıldız'ı kadrosuna katmak isterken siyah beyazlı yönetimin bu konudaki tavrı merakla bekleniyor. Beşiktaş sezon başından bedelsiz olarak kadrosuna kattığı Rafa Silva ile 6 milyon eurodan 3 yıllık kontrat imzalarken Rafa'nın kontratı 30 Haziran 2027'de sona erecek. Kartal'ın vereceği yanıta ve belirleyeceği bonservise göre Inter harekete geçecek. Bu sezon siyah beyazlı formayla çıktığı 42 resmi maçta 14 kez fileleri havalandıran ve 11 asist yapan Portekizli hücum oyuncusu, takımda en çok skor katkısı veren isim oldu.